Günümüzde sık gördüğümüz hastalıklardan bir tanesi de mide ve oniki parmak bağırsağı ülserleri. Ülser hastaları bize genellikle tanı koyduktan sonra diyet yapmamız gerekiyor mu, çok mu sıkı diyet yapmamız gerekiyor diye soruyor. Evet Tuğba Hanım, siz ne dersiniz bu konuda?
Burada aslında hani hastalara çok sıkı bir diyet değil de aslında kişinin tamamen biraz da rahatsızlıklarına yönelik bir diyet planı oluşturmuş oluyoruz. Ama özellikle işte belli başlı hatlarıyla yasakladığımız gıdalar, işte koyu çay, kahve tüketimini kesinlikle yasaklamış oluyoruz. Kişinin alkol tüketimi varsa bir süre alkolden mutlaka uzak durmasını istiyoruz. İşlenmiş ürünler, işte özellikle salam, sosis, sucuk, pastırma gibi şarküteri ürünlerini bu dönemde kesinlikle yasaklamış oluyoruz. Aslında hastanın en çok dikkat etmesi gereken burada az az sık sık yeme modelini hayatına empoze etmesi gerekmekte.
Hı hı.
Onun haricinde bol sıvı tüketimi, bol hareket planını mutlaka dahil etmelerini istiyoruz beslenme rutinlerine.
Hı hı.
Hastanın aynı zamanda işte biraz daha liften zengin gıdalarla beslenmesini istiyoruz. Bu süreçte taze meyve ve sebze tüketimine yine ağırlık verebilir. Ama özellikle mideyi yoracak tarzda işte asitli, gazlı içeceklerin mutlaka olmasını istemiyoruz. Tuzlu, işlenmiş ve salamura ürünlerden de uzak durmalarını istiyoruz.
Hı hı.